Abdullah Bey bir şey yapmayacak mısın?
Hanım dün söyledim ya.
Baba abim işe de gelmeyecekmiş.
Vallahi çok iyi olur oğlum. Kaç gün gelmeyecekse söyle de kârımızı hesaplattırayım.
Ne yaptı bu çocuk sana? Düşmanın gibi davranıyorsun. Aa, tövbe estağfurullah.
Hanım niye anlamak istemiyorsun ya? Kabahatli, kabahatli. Üstelik bir şey yokmuş gibi çekip gidiyor bir de.
Ey ben öleyim artık. Öleyim de kurtulun.
Başladık gene.
Anneciğim o nasıl söz yine ya?
Siz hepiniz toplanın gidin işte Kıvılcım Hanımlara.
Allah Allah, ben niye gidiyorum?
Sen sus. Sen daha benden özür bile dilemedin.
Ya sen babama diyorsun da sen de bana taktın.
Ne demek o, anlamıyorum ben seni.
Anne, abla. Lütfen yapmayın şöyle kahvaltıda ya.
Sürekli benimle uğraşıp duruyorsun.
Uğraştırtma kızım o zaman kendinle. Sen anladın mı benim ne demek istediğimi?
Allah'ım sen bana sabır ihsan eyle ya Rabbim.
Yok bize nazar değdi Abdullah Bey ya da biri fırlattı tülbentini. Bunlar çocuklarından çeksinler diye bela okudu bize. Başka açıklaması yok yani.
Bak işte. Anne ben ne yaptım şimdi? Benim günahım ne?
Ben daha fazla dayanamayacağım. Hadi Fatih.
Tamam baba.
Kalk biz de gidelim Kıvılcım Hanımlara. Her gün oradan birini döndürür olduk.
Kimsenin de döndüğü yok ama.
Ha, ağzından da hayırlı bir laf çıksın kızım. Nursema asabım çok bozuk. Hani şu Mustafa'nın yaptığına bak. Dünürün kapısına götürüyor beni.
Abim Nilay'ın dolduruşuna gelmiştir.
Kızım babanın yanında bir şey demeyeyim dedim ama. Yani o da azıcık aklını kullansın. Ay ben artık idare etmekten bitap düştüm. Yemin ediyorum yani hiçbiriniz de düşünmüyorsunuz annem üzülüyor mu acaba diye. Yıldım artık ben kocamla çocuklarım arasında kalmaktan. Ne bakıyorsun sen öyle? Öyle devrik gözlerle.
Hiç, bakıyorum öyle.
Bana bak. Oraya gidince de aman bana arka çık destek ol. Çünkü senin son zamanlarda ağzından çıkanı kulağın duymuyor. Zaten herkesin heyheyleri üstünde. Aman kızım aman. Destek ol bana, değil mi?
Tamam anne, destek çıkarım.
Ah, merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Selamun aleyküm.
Buyurun, buyurun.
Sizde hep bir misafir terliği sorunu var. Onun için biz kendimiz getirdik. Çıkar çocuğum terliklerimizi.
İsterseniz burada bırakın. Nasıl olsa gidip geleceksiniz.
Buyurun.
Pembe anne, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sönmez Hanımcığım.
<laughs> Mustafa harika bir aşçı. Neler yapıyoruz neler mutfakta.
<laughs> Oğlum.
Anne hoş geldin.
Bu ne hal?
Hadi buyurun, buyurun. Buyurun.
Pembe anne. Nursema nasılsın?
İyi iyi.
Ay.
Biraz dağınık ortalık ama. Kusura bakmayın.
Oğlum Allah aşkına şu üstündekini çıkar da gel çocuğum.
Ha ellerim dondu kalmış. Hemen geliyorum.
Ah Sönmez Hanımcığım. Evladın mı var derdin var. Kaç yaşlarına geldiler ama anne baba olarak hala peşlerine düşüyoruz.
Çok haklısınız Pembe Hanımcığım. Analık babalık hiç emekli olunmayacak bir meslek gibi geliyor bana.
Abdullah babam da yok gerçi ama neyse.
Kızım sen bir lafa girmesen mi?
Aynısını evde de yapıyorsunuz anne. Sonra çocuklar niye kaçtı oluyor?
Nilay, büyükler konuşuyor. Sen biraz sus.
Oğlum, hemen böyle bir tatsızlık oldu diye evden gidilir mi? Allah muhafaza. Babana inme inecek üzüntüden.
Çok kalbim kırıldı anne. Dönmem ben o eve.
Ne demek dönmem eve? Biz aileyiz. Aile arasında öyle küslük mü olurmuş? Hem anneye babaya of demek bile günah.
Mustafa'cığım, annen haklı. Biz artık yaşlanıyoruz oğlum. Siz de biraz bizi idare ediverin oğlum.
Abicim, annem haklı. Tamam sen çok kırıldın, çok üzüldün. Ama babam da çok üzüldü. Hayal kırıklığına uğradı. Ya abi, babama haber vermeden gidip tekne almışsın. Bir de babama yalan söylüyorsun. Adamcağız ne yapsın?
Fatih'in otel aldığını duyduğunda yaptığını yapabilirdi. Ama yapmadı. Bizim tekne olay oldu.
Nilay, yangına körükle gitme kızım. Hem Sönmez Hanımlara da ayıp oluyor bak. Değil mi? Onların da düzenleri bozuldu.
Aa, rica ederiz Pembe Hanımcığım. Zahmet edip buralara kadar geldiniz ama müsterih olun lütfen. Mustafa da Nilay da bizim de evlatlarımız.
Ona hiç şüphem yok. Sağ olun, Allah sizden razı olsun. Hadi oğlum. Bak inat etmeyin de evimize buradan beraber gidelim.
Bilmiyorum anne.
Pembe Hanım, biraz zaman verin çocuklara. Onlar da bir sakinlesinler. Aklı selimle bir karar vereceklerdir.
Vallahi bizim burada keyfimiz çok yerinde. Değil mi Mustafa? Hiç dönmeye niyetimiz yok. En azından sabah akşam laf işitmiyoruz.
Öyle mi çocuğum? Madem öyle biz sizin rahatınızı bozmayalım.
Yok anne, Nilay öyle demek istemedi. Sen ona bakma ne olur.
Yok çocuğum, ben anlayacağımı anladım. Sen benim oğlumsun. Nilay da Doğa da gelinim değil kızım. Ama bizi de bu kadar kırıp dökmeye kimsenin hakkı yok. Beni de babanı da üzmeyin daha fazla. Buradaki misafirliğiniz de tadında kalsın. Allah'ın izniyle her şey düzelir. Siz hele bir gelin.
Tamam anne, biz biraz düşünelim.
Sönmez Hanımcığım, biz bu ara sizi çok rahatsız ettik. Ne olur kusura bakmayın.
<laughs> Rica ederim. Ne demek? Biz bir aileyiz.
Kıvılcım Hanım'a, Doğa'ya, Çimen'e çok selam söyleyin lütfen.
Teşekkür ederim, söylerim.
Alev Hanım'a da tabii. Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Anne fırında kekim vardı, 5 dakikası var. Deyip gitseydin. Evet.
Hemen.
Hayırlı günler.
Güle güle Nursema.
Nursema.
Kıvılcım'a mı gittiler?
İnanabiliyor musun? Peki Kıvılcım Hanımlar olmasa ne yapacaklardı? Nereye gideceklerdi? Herkes kafasına göre Kıvılcım Hanımlara iltica etmeye kalkıyor. Ne var Kıvılcım Hanım evinde bu kadar kıymetli ben anlamıyorum.
Ben de çok şaşırdım abi Mustafa'ya. Yani ondan beklenmeyen bir hareket bu, öyle değil mi?
Zaten bu aralar evde pek beklenen şeyler olmuyor. Ne oldu bize anlamıyorum.
Neyse abi sen sakin ol. Yani herkesin hayatında böyle karmaşık dönemler olur mutlaka.
Olur Ömer, olur da herkesin çocukları aynı anda delirmiyor herhalde. Çocuklar ayrı, gelinler ayrı, iki gelin de kaçak olacak iş mi ya? Biri görse duysa ne der?
Sen merak etme abi. Ben de konuşurum.
Sen Kıvılcım Hanım'la konuştun mu? Ben gitmedim diye yanlış anlaşılma olmasın da.
Yok yok abi, yanlış anlaşılma olmasın. Ben konuştum, merak etme.
Ne diyor çocukların durumuyla ilgili? O da boşanmalarını istemiyor herhalde.
Ya ister mi abi? Niye istesin böyle bir şey? Sadece biraz zaman dedi.
Evin derdinden iş yerinde iş konuşamaz olduk. Şu halimize bak ya.
Başa gelen çekilir abi, ne yapalım?
Ailem parçalanıyor. Ben hiçbir şey yapamıyorum. Sen şu Mustafa'nın yaptığına bak. Bir günde Sönmez Hanım'ı benden çok dinler olmuş.
Sönmez Hanım çok yumuşak bir kadın. Böyle tatlı tatlı da konuşuyor.
Ha, o tatlı tatlı konuşuyor, ben acı konuşuyorum, öyle mi? Hasbinallah. O Nilay'ın da nasıl bitik anlanmış. Gördün değil mi konuşmalarını?
Ay anne sen sanki Nilay'ı bilmiyor musun ya? Boş boş konuşuyor işte. Ne takıyorsun sen? Şimdi o evde diye havalara girmiş.
Babana ne diyeceğiz biz? Ay bunlar dönmem diyor. Düşüneceklermiş. Yahu evine dönüyorsun, neyi düşüneceksin?
Abim çok üzülmüş. Belli ki ilk defa bu kadar kırılmış. Kırgınlığı da sana değil babama.
Ne diyorsun yani?
Yani babamın bir şey yapması lazım.
Ne yapacak kızım adam? Gidip ayaklarına özür mü dileyecek bir de? Ay zaten sonuna kadar haklı yani baban.
Ya anne özür dilesin demiyorum ama hani gidip oğlum evine geri dön diyebilir. Yani bir şey yapması lazım.
Bunlar bir taraftan, Doğa bir taraftan. Delireceğim yani, yemin ederim. Allah'ım sen canımı al da kurtar beni.
Ay anne yine başladın ya.
Niye suratın düştü senin?
Moralim bozuldu ya.
Düzelmiş miydi ki?
Daha da bozuldu. Annem geldi perişan. Şimdi babam ne diyeceğini düşünüyordur kesin.
Bir şey olmaz Mustafa. Hemen yumuşama. Hayatımızda ilk defa bir hareket yaptık. Hemen yelkenleri suya indirme.
Ömür boyu burada mı kalacağız böyle göçebe gibi?
Evi terk ederken aklın neredeydi Mustafa? Ayrıca sen haklısın, bunu unutma. Bir hata yapmış olabilirsin. Ama kimse seni aşağılayamaz, çocuk gibi azarlayamaz.
Burada da insanlara yük oluyoruz ya.
Ya bakma, onlar da hallerinden memnun. Biz mağduruz farkındaysan. Herkes mağdurun yanında olur. Hem Çimen de bizde kaldı. Biz ona sen bize yük oldun, ayıp oldu dedik mi?
Ya aynı şey mi? Kız geldi bir gün kaldı gitti.
Bak Doğa'ya nasıl çekti, kıymete bindi. Biz de hemen eve dönmeyelim. Bir iki gün kalalım. Kıymetimizi bilsinler. Değerimizi anlasınlar. Sen beni dinle. Tamam.